Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Rasyonel sayılarla ilgili soru çözüm videolarında artık son altı sorumuza geldik. Farklı sorular çözmeye çalıştım. Son altı sorumuzu da çözelim. Bu konuyu da artık vedalaşalım. Olduğuna göre m kaçtır denilmiş. Şimdi baktığımızda buradaki şeylerden bir kurtulalım, şu virgüllerden. Şimdi iki bölü sıfır nokta sıfır biri yazmak istersem ne yapıyordum? bir, iki tane kaydırmam lazım ki virgülden kurtulayım. Şimdi iki tane kaydırdığımı düşündüm. Payda bir oldu. E, yukarıda herhangi bir virgül olmadığı için iki tane basamak kaydırmak için ne yapıyordum? Yani kaydıramıyorsam sıfır koyuyordum. O zaman iki tane sıfır koymalıyım. Yani cevabım iki yüz olacak burası için. E, aynı durum burada. Şimdi burada iki tane kaydırıyorum. Yukarıda kaydıracak bir şey olmadığı için yüz bölü iki oldu. Burası da nedir? yüz bölü iki elli. E, burası da elli oldu. Buna bakalım aynı şekilde. iki tane kaydırıyorum. Yukarıda kaydıracak bir şey yok. O zaman üç yüz oldu. iki tane sıfır koydum. Bölü dört dedim. üç yüz bölü dört de yetmiş beş yaptı. Şimdi ben bir sol tarafı bir yazayım. iki yüz, sağ taraf elli. iki yüz elli bölü yetmiş beş. Değil mi arkadaşlar? beş m bölü üçe mi eşitmiş? Şimdi yetmiş beşi yirmi beşe bölerim üç. iki yüz elliyi yirmi beşe bölerim on. Yani sol taraf ne oldu? on bölü üç eşittir beş m bölü üç. E buradaki şu üçe benzemeye çalıştı. Benzeyemedi. Bu üçler sadeleşecek. Yani beş tane m sayısı ona eşitse m'yi bulmak için başındaki katsayıya bölerim her ikisini de. beşler sadeleşir. onu da beşe bölersem m için cevabım benim ne olacaktır? iki olacaktır arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorduk sorularda? Öncelikle parantez işlemini yapıyorduk. Parantez işlemine girdim. Daha sonra da içeriye bakıyorum ne var ne yok diye. Önce şurayı bir bulayım. Şurada bir işlem var çünkü. bir eksi dört bölü on diye yazıyordum bunu. Sayının kendisini yazıyordum. birin yanına da virgülden sonra kaç tane varsa bir tane olduğu için sıfır koyuyordum. Şu kısmı yapıyorum önce. bir eksi dört bölü on. on kere bir on. Eksi dört altı bölü on. Değil mi? Peki arkadaşlar altı bölü onu ben şeyli yazmaya çalışsam, ondalıklı yazmaya çalışsam nasıl yazıyordum? Önce altıyı yazıyorum. Virgülden sonra bir tane sayı olacak diyor ki çünkü bir tane sıfır koymuşum. Virgül o zaman buraya atmam gerekmez mi? Yani virgülden sonra bir tane olacak. O zaman başına da sıfır koyuyorum. İsterseniz böyle yapabiliriz. İsterseniz bu sıfır virgül altıyı da altı bölü on diye yazabiliriz. Yani böyle yapalım. Bunu ondalığa çevirdim. Çünkü burası sıfır virgül altı olduğu için çevirdim. Onun şimdi neden olduğunu anlatacağım. sıfır virgül üç artı sıfır virgül altı. Ben bu payda kısmında sıfır virgül altı bulmuştum. Yani altı bölü onu çevirdim ondalığa. sıfır virgül altı bölü sıfır nokta sıfır beş. Şimdi aynı sayı birbirine bölünmüş. Yani beşi beşe böldüğünüzü düşünün. Aynı şey. dördü dörde böldünüz. Yani bunu buna böldüğünüzde cevap ne olacaktır? bir. Şimdi bu sıfır virgül üçü yazalım. Sayının kendisini yazıyorum. üç. Virgülden sonra bir tane olduğu için on. Artı bir. Hatta bunu da artık şey olarak yazalım. beş. Virgülden sonra bakıyoruz. bir, iki tane var. O zaman yüz diye yazıyorum. Değil mi? Şimdi yakınlaştıralım. on kere bir on. Artı üç daha on üç bölü on. Ben bunu kaça bölecekmişim? beş bölü yüze. E o zaman burası arkadaşlar birinci ikinciye bölünüyorsa burası pay. Burası ne olacaktır? Payda olacaktır.
E, payı aynen yazdım. on üç bölü on. Paydayı da ters çeviriyorum ki çarpabileyim. on ile yüz sadeleşti. Burada on kaldı. on ile beşi sadeleştirdim. iki kaldı. on üç ile de ikiyi çarptım. yirmi altı oldu benim cevabım. Şimdi buraya geldik. Bu kullandığımız şeyi kullanalım. Kaydırmaları. Şöyle yaparsak. Şimdi burada kaç tane kaydırıyorum? bir, iki. Gitmesi için virgülü. Şimdi burada iki tane kaydıracağım ama bir tane kaydırınca kurtuluyorum. Demek ki bir tane de ne yapacağım eşit olması için? sıfır koyacağım. Yani beş yüz yetmiş bölü on dokuz. Artı dedim. Burada yine iki tane kaydırıyorum. Burada bir tane kaydırınca kurtulduğum için bir tane de sıfır koyuyorum. Bölü üç. Artı diyorum. Burada bir tane kaydırıyorum. Burada bir şey olmadığı için yanına sıfır koyuyorum. Yani on bölü bir. Şimdi elli yediyi on dokuza bölersem üç. Burası otuz oldu. otuz. Artı dedim. doksanı üçe böldüm otuz. onu bire böldüm on. otuz, otuz, altmış, on daha cevabım benim yetmiş olacaktır arkadaşlar. Son üç sorumuza geçtik. Bunlar da son artık şey sıralamalarla ilgili soru yazdım üç tane. Şimdi sıralamalar nasıl yapılır? Sıralamalarda en güzel ölçüt pay ve payda arasındaki sayıların farkına bakılır. Yani arasındaki mesafeye. on ile on bir arasında ne kadar var? Bir sayı var. Yani farklarına baktığımızda birdir. E on ile yüz, pardon yüz ile yüz on bir arasında on bir, bin ile bin yüz on bir arasında da yüz on bir. Aradaki fark ne kadar fazlaysa arkadaşlar o daha ufaktır. Yani mesela şöyle düşünelim. ikiyi siz dörde mi bölerseniz daha ufak bir şey çıkar, yoksa sekize mi bölerseniz? Yani payda arttığı sürece sayının değeri küçülecektir. O yüzden yani baktığımızda bu durumda ne oluyor sıralama yaparsak? Bu arasındaki fark yüksek olanın, fazla olanın değeri, yani şuradaki değeri C'nin en küçük olur. Ortadaki zaten B'ydi. Buraya da ne kalır? A kalır. Yani A büyük, B büyük, C de olabilir. Sıralamaya bakarsınız. Şimdi burada baktığımızda bir var, bir var, bir var. Aralarındaki farklar eşit. Bu durumda ne yapacağız? Mesela on bölü dokuz, Y eşittir on beş bölü on dört, Z eşittir otuz bölü yirmi dokuz. Değil mi? Şimdi baktığımızda altlar hiçbir şekilde eşitlenmiyor. dokuz, on dört, yirmi dokuz. Yani bu mümkün değil. Evet, bir yerde o sağlanabilir ama buna ne dakikanız yeter ne başka bir şey. Ama paya baktığımızda on, on beş, otuz. Bunlar baktığınız zaman onu üç ile çarpsam otuz, on beşi iki ile çarpsam otuz, otuzda bir ile çarpsam otuz zaten. Demek ki ben bunların paylarını eşitlemeliyim. Tamam mı? Bunu ne yapacağım? üç ile genişleteceğim. Çünkü onu otuz yapabilmem için üç ile genişletmem lazım. X aynı zamanda üç ile genişletirsem otuz bölü yirmi yedi olmaz mı? üçe böldüğünüzde yine bu on bölü dokuzu verecek çünkü. Bunu da iki ile genişleteyim. otuz bölü yirmi sekiz. Z'ye baktığımda da zaten otuz bölü yirmi dokuz. Şimdi üç tane aynı sayı var. Biri yirmi yedi parçaya bölünmüş. Biri yirmi sekiz parçaya bölünmüş. Biri yirmi dokuz. Şimdi yirmi dokuza bölünen daha ufak olmalı değil mi? Yani daha fazla şeye bölünüyor çünkü. Sayıya bölünüyor. O zaman ne diyoruz? Z küçüktür Y. O da küçüktür X. Ya da bunun tam tersi olan X büyük, Y büyük, Z diye şıklarda bulabilirsiniz.
Şimdi yine gelelim. Yine farkları eşit. dokuza on bir iki fark var. doksan dokuza yüz bir iki fark var. dokuz yüz doksan dokuza bin birde de iki fark var. Paydaya bakıyorsunuz eşitlenmiyor. Paya bakıyorsunuz eşitlenmiyor. Yani şimdi hadi dokuza doksan dokuz on bir katı doksan dokuz ya da bunun yüz on bir katı dokuz yüz doksan dokuz. Bu çok meşakkatli olacak. Böyle durumda ne yapıyoruz? Yani pay ve payda eşitlenmediği durumda. Arkadaşlar hepsinin iki olduğu için burada büyük olan, şimdi şöyle bir şey var. Şunu söylemek istiyorum. Buradaki büyük olan daha büyük oluyor arkadaşlar. Yani bu durumda ne oluyor? A küçük, B küçük, C oluyor. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu basit kesir için geçerli. Yani payı paydasından küçük olduğu durumda geçerli. Şimdi baktık hepsinin iki. Pay ve paydası eşitlenmiyor. Ve büyük olan sayı ne yapıyor? Daha büyük oluyor. Yani C bu durumda en büyük oluyor. B ortanca oluyor ve A da en küçüğü oluyor. Sıralamamız bu şekilde bu basit kesir için. Ama diyelim ki mesela şöyle olsaydı, örnek veriyorum bin bir bölü dokuz yüz doksan dokuz, yüz bir bölü doksan dokuz, diğeri de on bir bölü dokuz. Böyle olduğu durumda ise ne oluyor? Bu sefer en büyüğü A oluyor. Tabi bu sıralamanın tam tersi oluyor. Yani C, B, A olmalı. Buna özellikle dikkat edin. Yani şöyle basit kesirse büyük olan sayı eğer farklar eşit eşitlenmiyorsa bu bir önceki örnekte olduğu gibi büyük olan sayı daha büyük oluyor. Eğer bileşik bir kesirse payı büyük paydasından ise tam tersi oluyor. Buradaki sayı daha küçük oluyor şu. bin bir bölü dokuz yüz doksan dokuz o zaman daha küçük oluyor. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.